Arkadaşlar merhaba. Şimdi çakmağımızı nasıl söküleceğini göstermeye çalışıyorum. Bu e, kendi orijinal çakmağını daha evvel ben sökmüştüm. Değiştirdim. Tornavidayla iki taraftan kastırıp çekiyoruz. Bu şekilde atıyor. Gördüğünüz gibi söküldü. Buradaki soketten bunu ayırmamız lazım. Burada iki tane tırnak var görüyorsanız eğer. Şöyle göstereyim. Bu soketin tırnağına şuradan tornavida yardımıyla çıkarıyoruz. Çakmaklık çıkmış oldu. Şu an kendi orijinal çakmağını göstereyim ben. Araç üzerinden çıkan çakmak bu. Aracın kendi orijinal e, çakmağı bu. Benim daha sonradan aldığımla değiştirdim. Siz görmeniz açısından şimdi bugün sökmüş bulundum. Yapacağımız işlem yeni aldığımız çakmaklığı bu soketin uygun proplarına denk gelecek şekilde böyle takmamız yeterli. Bunun yerine montajına gelince bunu kasaya oturtturup sert bir şekilde sert bir şekilde ittirmemiz yerine oturacaktır. İşte böyle. Herkese saygılar.